Yürüyün arkadaşlar, karakola gidiyoruz.
Oğlum yani karakol ne gerek var şimdi? Boş ver sen karakolu ya. Boş ver. Ne yapacaksın karakolda ya?
Yani sen anlaşmamıza uymadığın için ben de bu fotoğrafları göstereceğim.
Ya, yok, yok Memo'cum aman aman. Vallahi bak ne, ne, ne isterseniz yaparım. Söz. İstediğiniz her şeyi yapacağım ben. <laughs> Ee, çikolata alayım mı lan size?
Ne istersek mi? Yok, sen bizim bütün ödevlerimizi yap.
Ee,
Matematik, Türkçe, sosyal, İngilizce.
Kompozisyonlar.
Hepsini ayrı ayrı.
Pazar akşamına kadar vaktim var.
Pazar akşamına kadar. <laughs> Uyumuşum ya. Ödevlerim. Kompozisyonlarım. Ha! Ne olmuş bunlara? Çok uğraşmıştım bununla ben. <laughs> Allah, ne yapacağım ben? Allah'ım ben ne zaman uyudum ya? Memo, Memo, Memo.
Ödevler nerede?
Hani defterler?
Şey, e, defterler şey oldu, yoklar.
Nasıl yoklar?
Ya böyle kar fırtına, yağmur, boran derken...
Ya bırak hava durumunu da sen ödevlerden haber ver.
Ya Memo, vallahi ödevlerin hepsini yapmıştım. Hem de böyle güzel güzel kırmızı kalemle başlıklarını attım. Testlerini çözdüm. Ya inanmıyorsan kahvedekilere sor ya.
Ee?
Hepsi uçtu.
İyi o zaman senin görüntülerde karakola uçacak birazdan.
Yok Memo dur. Ya oğlum hemen öyle karakol marakol deme Allah aşkına. Yüreğime indireceksin ya. Ya yaparız bir şeyler, anlaşırız işte ya.
Sana üç saat veriyoruz.
Ne? Üç saat mi? Ya üç saatte nasıl yapayım ben onları?
elli sekiz dakika elli üç saniye.
elli üç,
elli iki,
elli bir,
elli iki, elli bir.
elli,
Ta, tamam, tamam, tamam. Yapacağım hepsini. Tamam, yapacağım.
kırk sekiz, kırk altı.
kırk yedi, kırk beş.
Hayırdır Hamdi?
Komiserim, bu çok sevdiğim bekçilik görevinden İstifa ediyorum komiserim.
Allah Allah! Nereden çıktı bu? Ne bu halin?
Komiserim, sormayın. Sadece kabul edin ne olur.
Anlat, ne oldu?
Komiserim, ben bu göreve layık olamıyorum galiba komiserim.
Ne demek o?
Komiserim, ben görevimin başında olmam gerekirken <laughs> söyleyemeyeceğim komiserim.
Ya söylesene Hamdi, kızacağım ama.
Komiserim, ben geçen gün hastaydım. Üstümü zafiyet çok üşütmüşüm komiserim. Yemin ediyorum hiç kıpırdayacak halim yoktu. Ondan sonra böyle devriyemdeydim. Baktım hiç kimseye faydam yok. Biraz böyle dinleneyim oturayım dedim komiserim. Sen <laughs> orada uyuyakal komiserim. Ondan sonra da fotoğrafımı çekmiş bunlar komiserim.
Kimler?
Memo ile çetesi.
Yine mi Memo? Uslanmayacak bu çocuk. Ee?
Bana bu nedir hep şantaj yapıyorlar komiserim. Köpekler mızdırmadı beni. Üstüme çiğler mi düşmedi? Çok çektim komiserim, dayanamıyorum artık.
Anlaşıldı. Al şunları. Al şu silahla rozetini koy yerine. Gidin bana Memo'yu getirin.
Komiserim.
Meleği de, Meleğe de haber verin, o da gelsin.
Komiserim, Melek Hanım'a ulaşamadık ama babasını aradık, geliyor.
Gel bakalım Memo, konuşacağız. Memo, şantaj büyük bir suçtur.
Ya tamam anladım komiserim. Ama o da suçlu anneme.
Memo, iyi misin oğlum?
Onur Bey hoş geldiniz.
Ne oldu? Memo niye burada?
Hamdi Bey mahallemizin bekçisi. Memo ile aralarında ufak bir tatsızlık olmuş ama çözüldü. Öyle değil mi Memo?
Çözülmeyecek şey değil. Ama bir de annemin etrafında dolaşmasın.
Anlamadım.
Ya baba, annem ağzının payını vermiş. Hala annemin etrafında dolaşıyor. Ben de etrafında dolaşma dedim. Bir de ufak bir şantaj işi var ama hallettik ya. Ya ne yapayım? Ellerim kollarım bağlı oturayım mı?
Memo, Hamdi Bey görev başında uyuklarken fotoğraflamış. Sonra da tehdit. Ama bir daha yapmayacak. Tehdidin büyük suç olduğunu anladı. Öyle değil mi Memo?
Evet.
Yine de özür dilemen gerekiyor.
Özür dilerim.
Yani sonuçta Hamdi Bey de Melek Hanım'la arasındaki mesafeyi kendisi ayarlayacak diye düşünüyorum, öyle değil mi?
Öyle değil mi?
Evet komiserim. Melek Hanım benim için sıradan bir mahalle sakinidir. Kendisiyle iş ilişkim dışında asla bir münasebetim olamaz komiserim.